Her iyi iş için tam eşyalı ve donanımlı. Bu nedenle, bizler Mesih'in elçisiyiz, çünkü Tanrı çağrısını bizim aracılığımızla yapıyor. Mesih adına şunu rica ediyoruz: Tanrı'yla barış. 2 Korintliler 5:20. Bir ülkenin hiçbir büyükelçisi, faturalarını ödemek için para kazanmak ve ülkesinin bir büyükelçisi olarak başka bir ülkede kendine bakmak için uğraşmaz. Ülkesi, ülkesinin büyükelçisi olarak başka bir ülkedeyken, onun faturalarını ve ihtiyaçlarını karşılamaktadır. Bir ilçenin büyükelçisi, başka bir ülkede kiralamak için bir ev aramak için kendi başına dolaşmazsa veya başka bir ülkede kendini idame ettirmek için ülkesinden bir şeyler dilemezse, neden bir cennet büyükelçisi yeryüzündeki şeyler için yalvarsın? Bir ülkenin büyükelçisi, başka bir ülkedeki bir büyükelçinin hayatını yaşamak için kendi parasına sahip olmayabilir, ancak görevi gereği her şey onun için sağlanacaktır. Hallelujah! Resmi aldınız mı? İsa dedi, dünyada olmana rağmen, sen dünyadan değilsin, ama seni dünyanın dışında seçtim. Hallelujah! Bizler İsa'nın elçisiyiz. Bizler cennetsel krallığın temsilcileriyiz. Bir ilçenin büyükelçisi, kendi ülkesinin başka bir ülkenin yasal temsilcisidir ve kendi başına bir adam değildir ve bir büyükelçi olarak gönderildiği herhangi bir ülkede kendisini beslemek için nasıl para kazanacağını düşünmez veya endişelenmez. Gönderildiği ülkenin ekonomisi onu etkilemiyor ve büyükelçi olarak gönderildiği ülkenin fakir ya da zengin olup olmaması onu aynı şekilde etkilemeyecek, bu dünyanın ekonomisi ve zorlukları da olmamalı. Bizi etkileyin çünkü bizler cennet elçileriyiz. Bizler İsa'nın elçileriyiz. Hallelujah! Mesih'in elçisi olarak düşünün. Yeryüzündeki bir cennet elçisi olarak düşünün. Bir büyükelçi olarak, yeryüzünde bir cennetin elçisi olarak yaşamak için ihtiyaç duyduğumuz her şeyi tam olarak teçhiz ettik ve donattık. Hallelujah! Bir büyükelçi herhangi bir ülkeye gönderilmeden önce, kendisi için hazırlık yapılacak ve ihtiyaç duyacağı her şey, ayrılmadan önce yaşayacağı bir ev sağlanacaktır. Yeniden doğduğunuz gün dünyadan ayrıldınız ve yeni kaderiniz Mesih'te başladı. Öyleyse dünya gibi düşünme, onlar gibi davranma. Romalılar 12:2 ve bu dünyaya uymayın, ama zihninizin yenilenmesiyle dönüşün, Tanrı'nın bu iyi, kabul edilebilir ve mükemmel iradesinin ne olduğunu kanıtlayabilirsiniz. Zihninizin yenilenmesiyle dönüşmüş olun ve bu dünyadan olmadığınız için dünya insanlarının çektiği acıların aynısını çekmeyi reddedin. Siz cennetin ve Tanrı'nın kendi mülkünün elçisisiniz. İncil Efesliler 2:10 genişletilmiş versiyonunda şöyle der.
10. Tanrı'nın kendi el işiyiz, onun işçiliği, Mesih İsa'da yeniden yaratılmış, yeniden doğmuş Tanrı'nın bizim için önceden belirlediği, önceden planladığı, önceden hazırladığı yolları izleyerek, onların içinde yürümemiz için önceden düzenlediği ve yaşamamız için hazırladığı iyi hayatı yaşayarak yapabileceğimizi. Hallelujah! Biz gelmeden önce ihtiyacımız olan her şey bizim için hazır hale getirildi. Şimdi gerekli olan tek şey, inancımızı cennetsel hesabımızı yürütmek için kullanmamızdır. Cennetteki hesabımızı yürütmek için inancımızı kullanmamız için gereken her şeyin bizim için olduğunu söyledim. Ne istersen onu açmak için inancını kullan. İyileştirici ise inancınızı ona uygun hale getirin, paranız varsa inancınızı kullanın. İnanç, krallığımızın para birimidir. İnancınla her şeyi elde edebilirsin, inancınla her şeye erişebilirsin. Kutsal Kitap İbraniler 11:2'de ihtiyarların iyi bir haber aldıklarını söyler ve bizim için Kutsal Kitap İbraniler 10:38, şimdi adil olanlar imanla yaşayacak. Ama eğer herhangi biri geri çekilirse, ruhum sahip olacaktır. Ondan zevk yok, hallelujah. Geri çekilme ve geri çekilme. Bu dünyanın yaşam tarzını ödünç almayın çünkü biz bu dünyadan değiliz. Bizler inançlı erkek ve kadınlarız ve Kutsal Kitap 1. Yuhanna 5:4'te Tanrı'dan doğan herkesin dünyayı yeneceğini söyler. Bu, dünyayı, hatta inancımızı bile aşan zaferdir. Hallelujah! İnancınız zaferinizdir. Burada yeryüzündeki zaferiniz inancınızdır. İnancınızı doğru kullanın. İşler sizin için iyi gitmiyorsa, bunun nedeni inancınızı doğru şekilde kullanmamanızdır. İnanç, bu dünyanın üstesinden gelen zaferdir. Bu dünyada inancın ulaşamayacağı hiçbir şey ve inancın hareket edemeyeceği bir dağ yoktur. İsa Markos 9:23'te, inanabiliyorsanız, inanan her şey onun için mümkündür. Hallelujah! Her şey mümkün. Eğer Tanrı'ya imanınız canlı değilse, bugün sizi İsa'yı hayatınızın Rabbi yapmaya davet ediyorum. Bunu yapmak için lütfen bu adanmışlığın altındaki kurtuluş duasına gidin ve yüreğinizle bunun anlamı olan duaları alın. Çok yaşa! 7 Hazine düşüncesine düşünmek için. 1. Mesih'in elçileriyiz ve cennet krallığının temsilcisiyiz. 2 Korintliler 5:20, Filipililer 3:20. İkinci tamamen biz Tanrı'nın bizim için önceden düzenlediği iyi yaşamı yaşamak için cennet elçileri olarak her iyi şeyle mobilya ve donatılmıştır. Efesliler 2:10, 2 Korintliler 5:20. Üçüncü meyve taşımak ve kalıcı sonuçlarla üretken olmak için bizi seçti. Yuhanna 15:16, Yuhanna 17:16. Dördüncü gönderildiğimiz ülke ekonomisi başka bir krallığın elçisi olduğumuz ve imanla yaşadığımız için bizi etkilemiyor.
İbranice 10:38, 2 Korintliler 5:20. 5. Ayır hesabımızı işletmek için gerekli olan her şey iman olmaktadır. İmanımız dünyayı aşan zaferdir. 1 Yuhanna 5, 4, Filemon 1, 6. 6. İmanımızın kilidini açamayacağı hiçbir şey yoktur. İmanlarımızla her şeyi alabilir ve her dağı taşıyabiliriz. İbranice 11, 2, Markos 9:23. 7. İnanç, herhangi bir işlem için krallığımızda para birimidir. Tanrı'dan doğan herkes bu para ile işlem yapabilir. 1 Yuhanna 5, 4, Markos 11, 22, 23, Matta 17, 27. Onaylama. Sağlıklı ve müreffeh olmayı seçiyorum, çünkü ben yeryüzünün cennetsel bir elçisiyim. Ben cennetin krallığının bir temsilcisiyim ve inancım, bu dünyada herhangi bir şey almak veya satın almak için para birimimdir. Her şey elimde çünkü Tanrı için yaşıyorum ve inancım aktif ve çalışıyor. Benim için her şey mümkündür ve burada benim için çok büyük olan hiçbir şey yoktur çünkü ben cennetselim. Diğer teklifler. İnancınızın iletişimi, Mesih İsa'da içinizde bulunan her iyi şeyin kabul edilmesiyle etkili hale gelebilir. Filemon 1, 6. Destekçi olun. https://www.facebook.com/becomesporter/790351734481852. Daha fazla okuma. Kitabın Amazon'dan Hazine Hastalıkları Düşüncelerinin ve yazarın diğer kitaplarının bir kopyasını alın. Dünya çapında mevcut, Thoughts of Treasure Digest'i arayın ve eğer Birleşik Krallık'taysanız aşağıdaki bağlantıya bakın. Bu kadar korku ve olumsuz bilgilerin olduğu bir dünyada, imanınızı inşa etmek için doğru zihne ve doğru malzemeye ihtiyacınız var. Başarınıza en iyi düşünce ve inanç oluşturucu aracını sunuyorum. Hazine Düşüncesi bir kitaptan ötesinde güç elinizdir. Bu kitapta insan kişinin yaratıcı gücünü, kutsal kitabın açıklanan gizemlerini ve sırlarını ve günlük nasıl kazanılacağınızı ve kutsal kitap ilkeleriyle nasıl bir başarı olacağınızı keşfedeceksiniz. Hazine Özetinin Düşünceleri, bir arada 7 kitap, 1. cilt, https://www.amazon.co.uk/ref. Ayrıca ciltsiz kitabı tercih ederseniz, bunun için sipariş vermek için aşağıdaki bağlantıya bakın. Kitap hem Kindle hem de ciltsiz kitaplarda mevcuttur. Hazine Özeti Düşünceleri, 7 kitap bir arada, cilt, https://www.amazon.co.uk/ref. Kurtuluş Duası. Bu gönderi tarafından kutsanmış olduğunuza inanıyoruz.
Kurtuluşu almadıysanız, İsa Mesih'i hayatınıza almadıysanız ve sizinle paylaştığım bu Tanrı hayatını deneyimlemek istiyorsanız, sizi İsa Mesih'i hayatınızın Rabbi yapmaya davet ediyorum. Yüce Tanrı, Romalılar bölüm 10, 8'e göre yaşayan Tanrı'nın oğlu İsa Mesih'e tüm kalbimle inanıyorum. Benim için öldüğüne ve Tanrı'nın onu ölümden dirilttiğine inanıyorum. Sanırım bugün yaşıyor. İsa Mesih'in bugünden itibaren hayatımın efendisi olduğunu ağzımla itiraf ediyorum. Onun aracılığıyla ve onun adına sonsuz yaşama sahibim. Yeniden doğdum, ruhumu kurtardığın için teşekkürler Tanrım. Ben artık Tanrı'nın çocuğuyum. Halleluya! Tebrikler! Artık Tanrı'nın çocuğusun. Bir Hristiyan olarak nasıl büyüyebileceğiniz hakkında daha fazla bilgi almak için lütfen dua hattımızı arayarak veya 0745067664 2 numaralı telefondan kurtuluş mesajını arayarak bizimle iletişime geçin, sizi geri arayacağız ve sizinle dua edeceğiz.